Merhabalar, ben Hasan Akkuş. Yeni bir videoda karşınızdayım. Gündem ve konumuz akıllı tarım, akıllı tarım makinelerinin gelişmesi üzerine. Bununla alakalı da kapak resminde olduğu gibi bir traktör firmasının geliştirdiği yazılım ve kiti anlatacağım. Biliyorsunuz akıllı tarım çok konuşulan bir konu. Tarımsal verilerin işlenmesi, bu tarımsal cihazların akıllı hale gelmesi bu dünya için çok kritik bir seviyeye geldi. Çünkü artık bundan sonra verimli tarım, yani verim üzerine bir tarım yapabilmek, işte daha az enerjiyle daha çok iş gücü sağlayabilmek, hava kirliliğinin önlenmesi, işte ilaçlamanın mümkün olduğu kadar sistematik ve düzgün olabilmesi için ekonomik dönüşümleri çok büyük oluyor. Bununla beraber tabii klasik yöntemlerle artık tarım yapmak hemen hemen bitme noktasına geliyor. Bugün işte çok basit bir örnek verirsek drone ile bile bugün ektiğiniz buğdayın uzunluğuna göre işte rekoltesini belirleyebilecek görüntü işleme teknolojilerine sahip. Türkiye'de de akıllı tarıma büyük bir ilgi var. Tabii bunu yerli yabancı şirketlerin de Türkiye'ye gelerek bu çözümlerini sattığına şahit oluyoruz. Akıllı tarımı önemli olarak bir teşkil eden ve çeşitli yazılı kaynaklardan derlediğim bilgilere göre Amerika'daki traktör üreticisi John Deere otonom bir traktör üretti. Tabii bu otonom traktörleri daha da üstüne koyarak bir kit ve yazılım geliştiriyor. Tabii bu 2019'da başlayan proje 2022'nin sonbaharında satışa çıkmış. CES 2022 yani Tüketici Elektroniği Fuarı'nda da görücüye çıktı. Biraz da araştırma yaptım. Hani tüketici elektriği fuarında Amerika'da çıktı ama Türkiye'de bunu satıyorlar mı, satmıyorlar mı? İstanbul'da bir distribütörü var. Şu an isim vermek istemiyorum. Bir şirket, tarım şirketi bunu pazarlıyor. Ama bu akıllı kitli olan Türkiye'ye geldi mi gelmedi mi bu konuda tam, tam bir bilgi sahibi değilim. John Deere Operasyon Merkezi'nin akıllı mobil telefonlarda ve uzaktan kontrol edebileceği ifade edilirken çift stereo kameraya sahip olduğu da kaydedilmiş. Yazılım donanım kitabı coğrafi sınır tanımlama, bu çok önemli, coğrafi sınır tanımlama ve küresel konumları GPS position gibi yönlendirme sistemlerinden de faydalanabiliyor. 1837'de kurulan John Deere çiftliklerde otonom teknoloji geliştirmek için çok çok kritik bir şey. Yani bir traktör firması sadece akıllı olmakla yetinmiyor. Gidiyor bir robot firmasını da satın alıyor. Bu da Bear Flag Robotics satın almış. Yani aslında birbirine paralel olarak bundan sonraki tarım sektöründe ulaşan insanlar sadece akıllı tarım aletlerini almakla yetinmeyecek. Yazılım şirketlerini de yanına alarak daha iyi çözümler, daha Performansı yüksek yazılımlar geliştirerek karını ve üretkenliğini arttırabilecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.